Hayvanlar besiye ilk başladığında önlerine ne koyarsanız yiyorlar. Ama büyüdükçe yem tüketimleri azalıyor. Siz onlara istediğiniz şeyleri yedirmek istiyorsunuz ama onlar bir türlü tüketmiyor. Bu sefer kaba yemi azaltıp da arpa mısır yemi biraz arttırdığınızda da asidoz başlıyor, ishal başlıyor, şişme başlıyor, tırnaklarda topallık başlıyor. O zaman işkembeyi doğru bir şekilde yönetemiyorsunuz demektir arkadaşlar. İşkembeyi doğru yönetmek için soda giriyorsunuz. Ama unutmayın ki soda hayvan tükettikten yaklaşık iki saat sonra etkinliğini kaybedecektir. Bunun etkinliğini uzatabilmek için içerisine magnezyum oksit girmeniz de oldukça faydalı olacaktır. Aynı zamanda işkembe içerisindeki sindirimi arttırmak istiyorsanız canlı cansız mayaları kullanabileceğiniz gibi M O S gibi maya hücre duvarı ekstratlarını da kullanabilirsiniz. Eğer siz işkembeyi doğru yönetirseniz o zaman hayvanınızın iştahı her zaman açık olacaktır. Yediğinden maksimum derecede faydalanacak. Sizin bir türlü alamadığınız kiloları aldığını göreceksiniz. Ama rastgele soda, magnezyum oksit, maya girmek de doğru değil. Önce hayvanın ihtiyacı hesaplanmalı. Ne kadar kullanmamız gerektiğini hesaplamalıyız. Ondan sonra da kullanmalıyız.